Herkese merhabalar. Sizlere bugün nefis kalpli tatlı kurabiyeler yapacağım. Evet, bu kurabiyem için bir adet yumurta, bir parmak eksik toz şeker, bir su bardağı süt, 50 gram kadar tereyağı, 2 yemek kaşığı nişasta, şöyle kabartma tozu ve vanilya, çikolata sos üzeri için 2 su bardağı da una ihtiyacım var. Şimdi öncelikle malzemeleri koyacağım. Ve öncelikle kabıma bir çay bardağı sıvı yağını ekledim. Daha sonra tereyağı, yumurtayı ekleyeceğim. Bunun akabinde nişastayı ekliyorum sütle beraber. Yumurtayı, şekeri, nişastayı ve vanilya kabartma tozunu da ekliyorum. Şimdi sıra geldi süt. Ilık sütümüz. Bunları güzelce bir çırpıp en sonunda unumu ekledim. Koydum, karışımları biraz karıştırdıktan sonra unumu şimdi ekleyip yoğuracağım kurabiye hamurumu. Evet, şöyle çikolata sosumu yaptım. Şimdi kenarda bunu soğumaya bıraktım. Birazdan dolaba koyacağım. Biraz donacak çikolata sosumuz. Kurabiye hamurum hazır. Yoğurdum, dinlendi. Şöyle matımı hafif yağlıyorum. Şimdi bunu buraya alacağım ve merdane yardımıyla şöyle merdane yardımıyla açacağım. Sonra sonra şekiller vereceğim. Evet, şöyle merdane yardımıyla hamurumuzu açtık. Şimdi şekillerimizle kalp şekillerini vereceğiz. Şöyle kalp şekli. Evet, şimdi kalplerimiz hazır. Evet, kalpli kurabiyelerimiz şekillerini verdik. Şimdi fırınımız 85 derecede ısınıyor. Ortalama 20-25 dakikada pişecek tereyağlı kalpli kurabiyeler. Daha sonra çikolata sosa batıracağım kurabiyelerimiz pişip soğuduktan sonra. Şimdi bu çikolata sosunu dolaba kaldırıyorum. Kalpli şirin kurabiyelerimiz şimdi fırına girdi. 185 derecede 20-25 dakikada pişecek. Daha sonraki işlemleri aşama aşama göstereceğim. Ben de o sırada kalan kurabiye hamurumdan biraz nişasta ve Hindistan cevizi ekleyerek farklı bir kurabiye sunumu yapacağım sizlere. Bir hamurdan iki çeşit kurabiye nasıl yapılıyor görün. Evet, Hindistan cevizi ve nişasta ekleyerek yoğuruyorum. Hindistan cevizli hamuruma şöyle çikolata sosundan biraz koydum. Kalan hamurumu da açıp üzerine koyacağım dilim dilim bir kurabiye olacak.
Böyle dilim dilim öyle yapıyoruz. Böyle dilim dilim yapıp şöyle kurdele modeli desenler verdim. Şöyle bir çubuğu, tahta çubuğu ikiye bölüp sıkıştırdım iki tarafından. Şöyle. Üzeri Hindistan cevizli ve iç harcına, hamurumuzun iç harcına da Hindistan cevizi koydum. Araya çikolata serptim. Böyle kurdele şeklinde farklı bir şekil yapmak istedim. Bunun için bir tatlı çubuğa ihtiyacınız var. Yani bir kurabiye hamurundan iki çeşit kurabiye yapabilmek mümkün. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Kalpli, nefis tereyağlı kurabiyelerim pişti. İçinde nişasta var. Başta malzemeleri gördüğünüz üzere her şey var. Şimdi kurabiyelerim çok soğuk, ılıyacak. Ilıdığında, iyice soğuduğunda kurabiyelerim şöyle çikolata sosuna batırıp bir de şöyle Hindistan cevizi serpeceğim üzerine. Ve o sırada fırına ikinci tepsiyi de koydum. Onu da göstereyim. İkinci tepsimde arası çikolata soslu olacak. Kurabiyelerim böyle son hali. Short videomda çikolata soslu halini sizlere göstereceğim sevgili takipçilerim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.